Türkmen Kardeşlik Ocağı Musul Kolu, Türkiye'nin başkenti Ankara'da vefat eden Irak Türkmen Cephesi eski başkanı ve Türkmen Kardeşlik Ocağı Başkanı merhum Doktor Faruk Abdullah Abdurrahman için taziye meclisi kurdu. Taziye meclisinde Irak Türkmen Cephesi Musul İl Başkanı Şehit Ganim Mahmut, Musul Türkmen Milletvekili Lokman Reşidi, Irak Türkmen Cephesi Siyasi Büro Üyesi Doktor Yaşar Abdullah, bazı siyasi şahsiyetler, akademisyenler ve Türkmen vatandaşlar hazır bulundu.
Türkmen Kardeşlik Ocağı Musul Kolu bugün bir taziye merasimi düzenledi. O da onun için, o, o da sebebi bizim büyük kaybımız, bizim başkanımız, Genel Merkez Başkanı Sayın Faruk Abdullah Abdurrahman'ın e, kaybolduğu münasebetiyle. E, bu insanın hakkında biz ne konuşsak hakikaten onu ödemenik. Çünkü bir insan çok bir önemli, çok bir farklı bir insan idi. E, bu insan Türkmen kadiyasına, Türkmen davasına her zaman çalışıyordu. E, bildiğiniz gibi bu kimin oğluydu? Babası Zaim e, Abdullah Abdurrahman. E, o, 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 o insanı ki Saddam rejim zamanı idam oldu bin dokuz yüz seksende.
Taziye meclisinde hazır bulunanlar merhumun Türkmen davası için verdiği mücadelelere övgüde bulundu.
بداية نعزي أنفسنا ونعزي الأمة.
Tüm Türkmen milletinin başı sağ olsun. Türkmen Kardeşlik Ocağı Musul Şubesi tarafından Irak Türkmen Cephesi eski başkanı ve Türkmen Kardeşlik Ocağı Başkanı Doktor Faruk Abdullah için taziye merasimi kuruldu. Merhuma Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum.
Bugün Musul Kardeşlik Ocağı'nda Türkmen milletiyle beraber hazır olduk. Milletimizin büyük bir kaybı var idi. Sayın abimiz ve büyük kardeşimiz ve başkanımız Doktor Faruk Abdullah Abdurrahman kaybetti özünü. Ortada büyük bir mücadele adamıydı. O onun büyük bir izi var idi bizde. Ee, milletimizin başı sağ olsun, kalanların başı sağ olsun. Ehlatına ve kardeşlerine ve arkadaşlarına ve bütün özünü sevenlere başsağlığı dileriz.